Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane futbolcu kartı açacağız. Videonun sonunda size çok güzel bir şey göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk bu ara kartlara kesinlikle bakmadım. İlk kartımızdan Pu- Piontek geldi. İlk defa şöyle bir kart. Bu ara kartlarımız futbol ateşi. Şöyle Piontek. Diğeri de Ferdi Kadıoğlu. Şöyle gördüğünüz gibi. Piontek bana ilk defa geldi. İkinci kartımıza ikinci Piontek doksan rating, seksen sekiz hız. Ferdi doksan beş hız, doksan üç yetenek. İkinci kartımıza bakalım. İkinci kartımız Hakan Çalhanoğlu, seksen dokuz hız, doksan dört yetenek. İkinci kart, diğer kartımız Simon Banza, seksen altı hız, seksen yedi yetenek. Şöyle göstereyim size. Şu an böyle. Haydi üçüncü kartımızı açalım. Oo ho ho. R dokuz Şişko Ronaldo geldi. Yanında da Nicolas Jackson geldi. Nicolas Jackson doksan iki bek var. doksan iki hız, doksan beş yetenek. Ronaldo Nazario doksan sekiz hız, doksan dokuz yetenek. Çok iyi. Dördüncü kartımızı açalım. Bekleyin arkadaş. Declan Rice doksan hız, doksan beş yetenek ve bana göre Ronaldo Nazario'dan daha çok sevdiğim Bülent Korkmaz ilk defa geldi. seksen iki doksan yetenek. Evet, Bülent Korkmaz. Ciddi. Vallahi de billahi de Bülent Korkmaz. Yaşasın be. İlk defa geldi. Şöyle. Diğer kartımız Pedro Malheiro seksen beş seksen beş yetenek. Phil Foden doksan beş doksan beş yetenek şöyle. Abi Bülent Korkmaz geldi ya. Şu anlık böyle. Diğer altıncı kartımızdan Zarra geldi. doksan bir yetenek, doksan üç yüz. Diğer kart ilk defa geldi. Gvardiol seksen beş doksan yetenek. Yedinci kartımızdan Saliba seksen iki doksan iki yetenek. Diğer kart bu kim? Puskas. Puskas. Gördüğünüz gibi im imzalı mı? Bekleyin arkadaşlar. Herhalde imzalı arkadaşlar. Şurada bir şey var. İmzalı herhalde. Ama sonra şeyi de olabilir. Şöyle Puskas doksan yedi doksan sekiz yetenek. Son kartımızda da açalım. Açıyorum. Yine Hakan Çalhanoğlu ve kimdi? Simon Banza. Ve size göstereceklerim. Bekleyin arkadaşlar. Eğer Puskas'ınki de imzalıysa ben az önce üç tane açtım dışarıdayken. Şöyle bakın. Eğer bu şu imzaysa arkadaşlar, bu Puskas ilk birinci imzalı kart. Bunlar kesin yüzde yüz imzalı. Gördüğünüz gibi şurada Van Basten'in ikinci imzalı kart ve o Türkiye'nin genç yıldızı Kenan Yıldız. Şurada gördüğünüz gibi imzası var. Çok iyi. Buradan üç tane imzalı kartım geldi. Şöyle göstereyim. Videonun başlığı. Bunlar ilk imzalı kartlarım benim. Görüşürüz. Bay bay.